Teşekkür ederim.
Dün hastaneye gittim. Annemi ziyarete.
Keşke bana da haber verseydin. Birlikte giderdik. Uzun zaman oldu. Nasıl peki?
Aynı. Gelmemen daha iyi oldu bence. Benden başka kimsenin onu o halde görmesini istemiyor. Hissediyorum. Eskiden ne kadar düşkündü. Saçına, başına, kıyafetine.
Hep bakımlıydı adam. Çok hoş bir bayandı herif.
Sizin gibi yenge. Ama iyileşecek biliyorum. Eski haline geri dönecek. Dün bir müşterim gelmişti şirkete. Nedret Hanım. Sizi sormuş. Nergis'i. Ne kadar hoş, ne kadar güzel. Çok bakımlı kadın diye bahsetmiş sizden.
Sen dün şirkete mi geldin?
Hı hı.
Neden benim haberim yok?
Niye? Gelemez mi baba?
Bir şey söylediği yok oğlum. Merak etmiş sadece. Ben iki dakikalığına uğradım ama sen yoktun. Afiyet olsun.
Aa, abla çıkmayacak mısın sen salona?
Yok çıkmam. Şirkete niye geldin diye sorar şimdi. Bana bak, beni mi sordu yoksa?
Yok yok. Havuzun kenarında telefonla konuşuyor.
Böyle gizli saklı iş yapmayı hiç sevmiyorum Nazire. O kadına hiç gitmeyecektik. Feride'nin onu suçladığını, her şeyi Osman Bey yaptı dediğini bir duysa yemin ediyorum öldürür. Üf, Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Nazire?
Ha.
Hayrola, sen çok durgunsun.
Yok abla, yok.
Bana bak. Kemal'e mi bir şey oldu yoksa?
Kemal iyi. Ben benim
Aman aman. İyi olsun. Telefonlarımı da açmıyor. İçim yanıyor Nazire.
Beş bin lira mı? Ne yapacakmış bu parayı Nergis? Tamam. Tamam.
Yapacağız.
Çık dışarı. O parayı ne yaptın kadın?